A iki ehliyetli şoför aracı ilan gördüm, geldim burada restoran müdürüyle konuştum. Yaşlıyım ya, beni almayacaklar zannettim yani, yaşım ileri ya. E, baktım Domino's hakikaten bana bir değer verdi yani. Canım kendim de şaşırdım yani, bu işin içinde buldum kendimi. Yani baktım, başladık. İlk zamanlar yapamadım. Velhasıl öğrendik. Öğrendik bu işi, kavradık. Çocuklar evladımız, kardeşimiz hepsi. Memnunuz birbirimizden bir şeyimiz yani aile gibi. Domino's'ta hedefim devam etmek. Hiç bitsin istemiyorum. Domino's'a karşı bir ayrı bir şeyim var. Yani seviyorum. Hakikaten seviyorum. Yani bir herkes belki latif olsun diye konuşur ama ben gerçekten seviyorum. Domino's'un bir sıcaklığı, bir şeyi, yani hoşgörülü, insana değer vermesi, yani ne olursa olsun her konuda yani e, mükemmel bir firma yani. Domino's benim bir ailem oldu artık. Domino's'tan bir bütün. Yani bir ailemiz, yani benim ikinci bir ailem. Domino's'ta hayat var.